Hayatı zorluklar içerisinde geçen Mehmet Akif, Mısır'da hastalanır. Bu hastalığın artık son hastalık olduğunun farkındadır. Son günlerini geçirmek için değil, son nefesini vermek için vatanına döner.
Bari vatanımda vefat edeyim diye tabir caizse bir et ve deriden, kemikten ibaret kalmış vaziyette memleketine geldi. Şişli'de bir hastanede tedavi edildi. Efendim işte Mısır apartmanında kaldı Beyoğlu'nda. Abbas Halim Paşa ve Mısırlı bir aile kendisine çok yardımcı oldu. Ama kader hükmünü icra etti. O da aziz dostu Babanzade Ahmet Naim gibi 63 yaşında, daha doğrusu Efendimizin yaşında dünyasını değişti ve cenazesi böyle habersiz bir şekilde sıradan bir insanın cenazesiymiş gibi Beyazıt Camii'nin musallasına getirildi. Çıplak bir tabutla konuldu. Kimsenin bir şeyden haberi yok.
Ve çok ilginç bir şey olur. Halk, o günün gençliği, on binler Mehmet Akif'e sahip çıkar. Sanki bir elden organize edilmiş gibi, ki böyle bir organizasyon hiç olmadığı halde gençler toplanmaya başlar.
Önce hiçbir şeye sarılı olmayan tahta bir tabutla, açık çıplak bir tahta tabutla bir cenaze geldiğinde ne kadar şanslı bir garip bu, Akif'le birlikte cenazesi kalkacak diye düşündüklerini, arkadaşlarıyla bunu konuştuklarını ifade ediyorlar. Ancak bir süre sonra fark ediyorlar ki o gelen şanslı Akif'le birlikte kalkacak dedikleri şanslı cenaze aslında Akif'in kendi cenazesiymiş. Bunun öğrenilmesinden sonra oradan esnaf koşturup lokantacı Mahir Bey dedikleri birisi hemen dükkanındaki bayrağı getirerek ve çevre esnaf ellerinde bulunan bayrakları, sancakları, Kabe örtülerini getirerek Akif'in tabutunun üzerine örtüyorlar anlatılanlara göre. Ve yine Mithat Cemal tabut Akif'e o zaman benzedi. O sahneden sonra artık tabut Akif'in tabutu olmuştu.
Ve Mehmet Akif'in cenazesi vefat ettiği yerden alınır, omuzlarda hiçbir arabaya da konulmayarak getirilir. Bugünkü Edirne Kapı'daki ebedi istirahatgahına bırakılacaktır.
Orada belki Söylenebilecek en iyi sözlerden birini bir üniversiteli genç kız söylüyor. Ey Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı şehitleri, sizi yazan Akif geliyor. Ve defni öyle gerçekleştirip gönderiyorlar.